Selamun aleyküm can dostlarım. Hayırlı günler. Hayırlı günleriniz olsun canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün şöyle güzel bir güne uyandık. Çok güzel bir kar yağdı. Elhamdülillah. Şöyle şu bu mübarek günün yüzü suyu hürmetine. Gerçekten elhamdülillah bunu bekliyorduk can dostlarım. Şöyle hala da kar yağmak üzere. Gördüğünüz gibi. Şöyle güzel bir çekim yapayım dedim. Size karı göstereyim. Hem sevinçliyik bu karlar yağdığı için. Yaz geldi mi çiftçimizin yüzü gülecek. Sularımız dolacak barajlarımıza can dostlarım. Tabii ki bunlar bu karla, yağmurla olacak işler. Gördüğünüz gibi sabah şurada kartpostal gibi bir resim vardı ama şu anda hep dökülmüş. Çok güzel. Can dostlarım, bugün mübarek Berat Kandili gecesi günü. Berat Kandiliniz mübarek olsun. Tüm dostlarımı Berat'ı mübarek olsun inşallah. Gerçekten şu an bir sürü şeyler aklımdaydı. Hepsi gitti sanki. Biraz bugün geç kaldım. Ne çekeyim, ne çekeyim, ne çekeyim. Bugün dedim hadi bir karı çekeyim dedim dostlarım. Biraz rahatsızdım bugün, yatıyordum. Başım ağrıdı. Niye ağrıdı? Tansiyonumu yükseldi. Biraz stres mi yaptım, ne yaptım bilemedim. Sesimden de bellidir. Gördüğünüz gibi dostlarım, çok güzel kar yağdı. Arkadaşlar şöyle dışarı çıktım. Şöyle güzel bir video çekeyim diye tekrardan. Görüyorsunuz her yer kar. Çok şükür. Küreye mi getireceksin? Getir. Çünkü biraz sonra daha hala kar yağıyor. Kapanabilir. Bak. Yolu temizlemişler. Şöyle buraya yol kapanmış. Gireceğimiz çıkacağımız yerler dostlarım. Görüyorsunuz bizim mahalleni çekeyim şöyle. Mahalleyi görmek isteyen dostlarım olursa uzaktan yakından belki tanıyanlar çıkar. Şöyle görün dostlarım. Burası bizim mahalle. Burası bizim mahallenin sağ tarafı. Şöyle döneyim. Burası sol tarafı. Ayağımda kayacak diye korkuyorum dostlarım. Şöyle gördüğünüz gibi reis de yol açıyor tekrar. Yolu açmıştı. Kepçeler, greyderler yolu açınca burayı kapatmış, tekrar açıyor. Şöyle.
Bak reis. Şöyle sabit durayım da düşmeyeyim dostlarım. Ayağım kayacak diye de korkuyorum. Normalde karda çok kolay kolay çıkmıyordum ama şimdi annemgile doğru gidiyorum. O da çok yakın, şöyle 3 ev ileride. Ondan gideriz diye. Görüşürüz dostlarım. Allah'a emanet olun. Bizimle olun, bizimle kalın. Hayırlı akşamlar.